Merhaba arkadaşlar. Evet, az önce de söylediğimiz gibi ben videoları ayırmak istedim bu arada. Alfabe puzzle'ını yapacağız. Geçen gün yapamadığımız alfabe puzzle'ımızı yapacağız. Değil mi Ömer? Evet, Ömer ne yapmıştı? Süt dökmüştü. O yüzden yapamamıştık. Değil mi Ömer?
Evet.
Evet, maalesef yapamamıştık.
Hadi tuttu.
Puzzle'ın üzerine de döktü. Onu anlatıyor şu an size.
Bak.
Evet ama ne yaptı halası? Sildi. Değil mi?
İyi.
Evet, sildik. Evet, şimdi Ömer şekerini yiyecek bir yandan. Bana yardım edecek aynı zamanda da, değil mi Ömer? Şöyle şunu ayıralım. Yardım edecek misin? Evet.
Evet.
Ha, tamam. Korktum bir an hayır diyeceksin diye.
Bu da. Bu.
Şimdi ne yapacağız?
İki tane bu.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
İki tane bu da.
Dur bakalım, daha yapmadık. Eksik olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi A ile başlıyoruz.
Bak bu oldu.
Evet, gerçekten oldu.
Evet.
Aferin sana. A ile başlıyoruz. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun Ömer? Civciv. Nerede civciv? Ah, gördüm ben. Sen de gördün mü? Nerede civciv? Nerede? İşte burada. Evet. Yerleştir bakalım. Şuraya. Şuraya. Yerleştir bakalım. Aferin sana. Şimdi ne arıyoruz? Söyleyeyim mi? Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Çiçek arıyoruz Ömer, çiçek.
Çiçek.
Evet.
Çiçek bu da.
Hani?
Bu da.
Aa, buldun işte. Hadi koyalım şuraya. Bu dursun. Tamam mı? Bu dursun. Şuraya koyacağız. Yerleştirelim güzelce. Evet, oldu. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Evet.
Ne? Dünya.
Ya.
Evet, dünyanın devamını arıyoruz. Yani D harfini arıyoruz.
Ne? Evet.
Nerede?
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 Dünya neredesin?
İki.
Neredesin dünya?
Burada.
Hani evet ya, bravo sana. Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Şöyle yapacağız Ömer'cim. İşte oldu. Bak dünya ve ay, değil mi?
Evet. Duya ay.
Evet, şu ay, şu da dünya, değil mi?
Şu ay. Şuya ay. Küçük ay.
Küçük olan ay, evet. Şimdi ne arıyoruz? Hazır mısın? Söyleyeyim mi?
Evet.
Elma arıyoruz.
Elma.
Evet, elma arıyoruz. Neredesin elma?
Neresi ama?
Elma neredesin?
Neresi elma?
Elma nerede? Nerede elma?
Hı?
Nerede? İşte buldum. Onu da ben buldum. Yerleştir bakalım. Dur birazcık, bir saniye şöyle çekeyim sana. Heh, tamam. Şimdi yerleştirebilirsin şuraya. Evet, koy bakalım.
Hı?
Bravo sana.
Biz koyduk.
Aferin. Evet, biz koyduk arkadaşlar.
Biz
Şöyle güzelce puzzle'ımızı yerleştirdik arkadaşlar.
evet.
Evet, şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Ama yerdeki.
Ömer yerleştirdi. Tamam, bozmayalım. Çok dokundukça bozuluyor çünkü. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun? Fil arıyoruz.
Fi.
Evet, fil arıyoruz. Gördün mü? Ben görüyorum şu anda. Sen görüyor musun?
Evet.
Nerede? <laughs> Nerede?
Ah.
Evet, bravo sana.
Ha ha.
Şuraya yerleştireceğiz.
Da da da. Da.
Evet, şöyle.
Da.
Bravo sana.
Da.
Şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Evet.
Hazır mısın duymaya?
Evet.
Goril arıyoruz.
Gri burada.
Bakayım. Bakayım ama bana çevirmen lazım. <laughs> Bana çevireceksin. Evet, gerçekten bulmuş arkadaşlar. Bunu da şöyle ben yerleştireyim. Balığımız da tamamlanmış oldu böylelikle, değil mi?
Evet.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Evet.
Ağaç arıyoruz.
Aç.
Evet, ağaç arıyoruz.
Evet. Aç.
Ve o tam önümdeymiş. Ben onu buldum. Bak.
Ha ha. Bu burayı.
Gördün mü? Hayır, şu şuranın. Heh.
Şurayı.
Şuranın, evet. Bunu da yerleştirdik. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun? Havuç arıyoruz Ömer.
Ha?
Havuç.
Hı?
Havuç arıyoruz. Gördün mü havucu?
Doğru.
Nerede? Evet, bravo sana. Bravo.
Evet, burada.
Evet, teşekkür ederim. Çiçeğimiz de tamamlanmış oldu böylelikle. Değil mi Ömer'cim? Heh. Evet. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Evet.
Işık. Işık nerede?
Nerede ışık? Görebiliyor musun? Ben görebiliyorum. Sana kopya da veriyorum. Evet. Evet, ver bakalım. Onu da şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ömer bir yandan da şeker yiyor. Değil mi Ömer? Evet, çünkü Ömer şekeri ve çikolatayı çok seviyor. Her çocuk gibi. Değil mi? Evet. Şimdi inek arıyoruz Ömer'cim.
İteli.
Aa, inek de benim önümdeymiş tam. Buldum.
Ha ha ha.
Evet. Şimdi bu tarafı da bitirdik. Tekrardan şuraya geçiyoruz arkadaşlar.
Bittik.
Evet. Ne arıyoruz biliyor musun Ömer? Jet arıyoruz.
Evet.
Evet. Nerede jet? Nerede? Gördün mü?
Nerede?
Hani nerede? Göster o zaman. Jet nerede? Hani jet?
Hadi geç.
Gördüm ben. Ben gördüm. Ben gördüm. Nerede? Hayır dur. Bozmayalım. Öyle yaparsan bozulur değil mi? Daha nazik davranmamız gerekiyor.
Bak burada. Evet.
Tamam orada ama devamını bulmamız gerekiyor ya. Ben gördüm aslında. İşte burada.
Burada. Evet burada.
Evet.
Bla bla.
Burada. Evet. Şimdi kedi arıyoruz.
Tek.
Kediler nasıl ses çıkarıyordu?
Miau miau miau.
Miyav miyav. Evet.
Miau miau miau.
Evet. Miyav miyav miyav. Aa, kedimiz yok mu? Aa, kedimiz yok.
Ah!
Bakalım acaba bunun içinde mi yok? Hani?
Burada. Ha ha ha.
Bakabilir miyim? Evet ya, Ömer buldu ya. Evet, bravo sana Ömer.
Ya ya.
Evet, şimdi ne arıyoruz biliyor musun? Limon.
Miau.
Evet. Evet, bravo sana. Limonu da bulduk arkadaşlar. Yakaladım seni, yine şeker yiyorsun. Çok yemedin mi? <laughs> Şimdi ne arıyoruz biliyor musun?
Ha?
Maymun arıyoruz.
Miau.
Ne arıyoruz?
Mano.
Maymun. Yani maymun.
İki parça yedi.
Eksik değil. Ben görüyorum maymunu. Bir bak bakalım etrafına. Şuralara bak bakalım nerede?
Evet, evet, bravo sana. Böylelikle şöyle maymunumuzu tamamlıyoruz. Robotumuzu da. Şimdi ne arıyoruz biliyor musun? Nal arıyoruz ama bizim puzzle'ımızın parçası eksikti. Değil mi Ömerciğim?
Evet.
N ve Ş eksik maalesef. Kaybettik onu puzzle'ımızı ilk açtığımız gün. Değil mi Ömerciğim? Bulamadık onu. Nereye koyduğumuzu da hatırlamıyoruz.
Burada.
Şimdi otobüsü tamamladım ben.
Bak burada.
O ne?
Burada.
<laughs> Ne bu?
Bu burayı. Bu burayı.
Hayır. Hayır, oranın değil. Oranın parçası eksik Ömerciğim. Bunun adı ne?
Meyza.
Ne bunun adı?
Meyza.
Efendim?
Meyza. Bu burada.
Zebra. Bezra diyor Ömer. Söyleyemiyor. Ama bu bir zebra arkadaşlar. Değil mi?
Arkadaşlar bu meyza.
Bunun aslında burası olmalıydı yeri. Şu parçamız eksik arkadaşlar. Şimdi ben şöyle tekrardan tamamlayacağım olan yerleri. Şimdi ördek arıyoruz Ömer'cim.
Hadi.
Ya bizim ördeğimiz de mi kayıp? Aa!
Kayıt.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Değil. İşte buldum. Şöyle tamamlayacağız.
İşi buldu.
Evet. Şimdi ne arıyoruz? Vapur arıyoruz ve zaten çok az parçamız kaldığı için değil mi Ömer?
Adat.
Evet. Yani bilemiyorum. Sadece ben çalıştım şu an Ömer'cim. Sadece ben çalıştım. Sen hep şeker yedin. Hep ben çalıştım. <laughs> Sen hiç bana yardımcı olmadın. Çok üzüldüm ben. Ağlayacağım ya. Asla <laughs> umursadığını ve önemsediğini düşünmüyorum. Neyse devam edelim şimdi. Saatimizi de tamamladık arkadaşlar. Yumurtamızı tamamladık. Vapurumuzu, üzümümüzü, uçurtmamızı tamamladık.
Bak burada.
Topumuzu da tamamlıyoruz.
Bu gitti.
N ve Ş harfimiz eksik olduğu için onu tamamlayamıyoruz maalesef. Ama bulursak tekrardan bu puzzle'ı siz de severseniz bu videomuzu tekrardan yaparız. Yapar çeker yükleriz. Siz de tekrardan izlemiş olursunuz değil mi Ömer'cim?
İş bu.
Ha, Ömer yumurtada kaldı arkadaşlar. Onun içinden hamur çıktı. Az önce açmıştık o yumurtayı değil mi Ömer?
Evet, puzzle'ımızı böylelikle bitirmiş olduk. Önce puzzle'ı kaldıralım istersen diyecektim ki Ömer açmış bulundu. O zaman ben bunu kaldırayım, sonra ona geçelim, olur mu? Onunla oynamaya geçelim. El salla arkadaşlarına. Buraya bak, el salla. Hoşça kalın de. Ama neden demiyorsun? Çok güzel.
Sıkı.
Evet, çok güzel diyorsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.